Evet, sevgili takipçilerimiz, bu hafta Ayla Algan'ı uğurladık. Onları kaybettik demiyorum. Onlar bizim hayatımızda hep olacaklar. Bize öğrettikleriyle, bize verdikleriyle, fikirleriyle, düşünceleriyle, hayatımıza kattıklarıyla hep var olacaklar. Var olmaya devam edecekler. Bir sanatçı hep hatırlanmak ister, güzel hatırlanmak ister ve bu dünyada güzel izler bırakmak ister. Bir sanatçının en büyük motivasyonu budur. Onlar gerek tiyatroda, gerek filmlerde, gerekse atölye çalışmaları, eğitim çalışmalarında bize güzel fikirler verdiler. Güzel düşüncelerini, güzel projelerini paylaştılar. Hayatımıza birer değer kattılar, anlam katmış oldular. Ve onlar bize kattıklarıyla, bize hissettirdikleriyle, bize yaşattıklarıyla hep var olmaya devam edecekler. Bu isimler bizim için çok önemli, çok kıymetli. Yani bazen onların adını anıp anmamamız ya da onların söylemlerini paylaşıp paylaşmamamız fark etmeyecek. Çünkü öyle ya da böyle biz onların ortaya koymuş oldukları eserleri takip ettiğimiz zaman, örneğin bir tiyatro oyunu izlediğimiz zaman zaten onlardan birer bir şeyler almış ve bizim kendi yapımıza, kendi bünyemize katmış oluyoruz. Böylelikle de bizlerle birlikte o kattıkları da hep yaşayacak. Bence bir sanatçı hep yaşayacak. Hep ruhlarda, gönüllerde, kalplerde, vücudumuzda, fikirlerimizde, düşüncelerimizde hep yaşayacaklar. Evet, hayatta bunlar da oluyor. Sevdiklerimizi kaybediyoruz. Kaybettikten sonra onların yokluğuna alışmak çok zor. İçlerimizde koca bir boşluk oluşuyor. Ve her köşede, her koltukta, her sahnede onların eksikliğini hissediyoruz. Hayat bu. Hayat bu.
Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.